Fırat Üniversitesi tarafından yapılan açıklamada öğrencilerin talebi üzerine kütüphanenin çalışma saatlerinin uzatıldığı açıklandı.
Fırat Üniversitesi'nde öğrenim gören öğrencilerin geniş kaynaklardan faydalanarak ders çalışmaları adına üniversite kütüphanesinin çalışma saatleri uzatıldı. Kütüphanede yeni çalışma saatleri hafta içi sabah sekiz ila yirmi üç arasındayken hafta sonuysa dokuz ila yirmi üç saatleri arasında açık olacak. Kütüphanenin yedi yirmi dört açık olması için çalışmaların sürdürüldüğü öğrenildi. Üniversitenin sosyal medya hesabı üzerinden yapılan açıklamada, değerli öğrencilerimiz, üniversitemiz kütüphanesinin saatlerinde düzenleme yapılmıştır. Kütüphanemiz hafta içi sekiz ila yirmi üç saatleri arasında, hafta sonu dokuz ila yirmi üç saatleri arasında açık olacaktır. yedi yirmi dört açık olması için de çalışmalarımızı sürdürüyoruz ifadeleri kullanıldı.